Hamitköy'de sıkıntılar aynı şekilde artarak devam ediyor ve dere yataklarına çöp ve molozlar yığılıyor.
Şimdi geçen gün bize bir telefon geldi. Dediler ki ben Ayşe Hanım ne bileyim çevre dairesine atandık. beş günlük dedi. Herhalde böyle yedi gün oldu Mehmet Paşa. Ee, ondan sonra müsteşar aradı. Sevindik. Yani dedi ki ses verdi bize birileri. Geleceklerdi görelim. Fakat dedik ki alalım kameraya gelelim. Biz kamerayla geleceksek diyor size haber verecek. Kimse vermedi. Mehmet Paşa o günden bugüne kadar e, aradan geçti kaç gün? Bir hafta.
Bir hafta on gün geçti Mehmet abi.
Bir hafta on günde ne kadar fark ettik gene?
Gene iki misli çoğaldı.
Gene iki misli çoğaldı.
Bu çağrıya bu kez U B P Milletvekili Ersin Tatar kulak verdi ve bölgeyi yerinde inceledi.
Yani bu, bu, bu epey bir herhalde yıllardır bunu dökerler buraya da bizim haberimiz olmadı.
E, bunu, bunu Ersin Bey.
Yıl, yani bu öyle birkaç günde olacak iş değil ha.
Evet.
Burası gerçekten de yani bunu temizlemeye kalk bakalım nasıl temizleyeceksin.
Ersin Bey bak burada süratle dökerler buna ve Lefkoşa Belediyesi de dahil.
Bu
Ve biz dediğimiz gibi meclise bunları götürmenizi ve konuşmanızı isterik. Yani biz yaparak programı, ben hiçbir partili de değilim. Bilin beni, oy da yoktur. Yani bir gün gelirsen de oy isten oy da yoktur. O, o değil. Bizim topluma faydalı olsun bu işler. Siz buraya geldiniz.
yani bu gerçekten şok yaşıyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Ne görün burada bunu?
Şok yaşıyorum. Ben böyle bir şeyi hiç tahmin etmezdim. Çünkü Hamitköy gelişen bir bölge ve buradan biliyorsun yol geçecek.
Evet.
Şimdi bu e, kuzey çevre yolu buradan geçecek ve burası e, çok kalkınmış bir yer olacak inşallah.
Evet. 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 Ve evet.
Çünkü Hamitköy çok değerli bir yer.
Ve aşağıda, daha aşağıda da hep bunların önünü kapadılar.
Ha, Hamit,
Bir de dediler bize ki vadiler ve akar yerler kapanılmaması lazım. Yani e, ne derler, dolgu yapılmaması lazım. Bu dolgu mu?
ben çok merak ederim. Çevre Bakanı'nın haberi var mı bundan? Belki de yok. Ayşe Hanım'ın var ama Çevre Bakanı'nın yok. Dolayısıyla ben şimdi mecliste bunu gündeme getireceğim inşallah bir vesileyle.
Tatar, tüm bunlar rezillik dedi.
Sevgili izleyiciler, şimdi geldi karşı tarafa. Ersin Bey de bu olaya tanık oluyor. Fakat geçen haftadan öf. Bak bak ama ha. Ersin Bey bak bak bunlara. Şimdi burada izle bak bak ne, nasıl bir rezalet, nasıl bir koku gördün mü?
Tam bir rezillik.
Evet. Şimdi burada ben kanalda bazen ee, böyle isyan ederim ve bunları dile getiririm. Neden? Az bile değil mi?
E sen halkı temsil ediyorsun. Yani halk adına konuşuyorsun. Çünkü bu sağlığımızı da ilgilendirir.
Evet.
Çevreyi de ilgilendirir.
Evet.
Her şeyi ilgilendirir. Dolayısıyla e, bunu gündeme getirmek bana göre çok yerinde bir haber ol- olacak. Fakat derhal ilgililerin buraya el atması lazım. Çünkü bu daha da büyüyecek bu sorun.
Senden bir ricam. Bugün senden bir söz almak isterik. Böyle ilginç çekimler yaptığımız yerlere lütfen rica etsek gelmemin bizimle. En azından mecliste bir sesimiz olsun.
Ben milletin vekili değil miyim?
Evet.
Milletin vekili olarak görevimdir. Madem böyle bir şeyi bana teklif ediyorsun, ben de gelebilirim.
Evet. Bu.
Beraber değerlendirelim, beraber bunları kürsüye taşıyalım. Çünkü meclisin kürsüsüne taşımak bir görev.
Evet.
Daha sonra sıra dışı programcı çukurun derinliğini izleyicilere gösterdi.
Evet sevgili izleyiciler, bir tüy gibi görükürüm herhalde ben buradan aşağıdan. Yani hani gelir Mehmet Paşa döksün. Döker mi yoksa? Yok, gübre değildir. Hep bunlar. Ve burada bir vadi oluştu. Aslında bu bir boşluğdu. Böyle doldururlar doldururlar giderler ve her zaman dediğimiz gibi e, hesapta akar yerler doldurulamaz, vadiler doldurulamaz.
Kumsal ve Tatar farklı bir bölgeye daha gitti. Adres bu kez geçtiğimiz günlerde telef olan tavukların yetiştirilme yeriydi.
E şimdi buranın sahipleri herhalde e, gerekli tedbirler alması lazım diye düşünüyorum ben. Ama mutlaka e, yetkililer bu kadar duyarsız olmamaları lazım.
Yetkililere haber verdik ve gelmedi diyor.
Yani derhal koşmaları lazım en azından.
Evet.
Yani e, çünkü halk sağlığı çok önemli.
Evet.
E, ama bu sahiplerin herhalde yani tedbir alması lazım diye düşünüyorum ben.
Hepsiyle röportaj yaptım. Dediler ki bize çağırdık gelsinler. Hiçbir yetkili, hiçbir etkili kişi gelip de bundan bu tavukları yakmaya bile gelmediler.
Zaman bulamadılar acaba? Zaman bulamadılar demek.
Evet.
Çok yoğundular herhalde.
Çok yoğundular.
Tatar, halk sağlığı çok önemli dedi.
E, uzmanı değil ama ilgililerin gelip bakması lazım. Böyle oturmayla olmaz bu işler.
Mutlaka.
Geleceksin bakacaksın. Çünkü halk sağlığı çok önemli.
Çok önemli.
Ve de gerçekten de dediğin gibi burada bir sorun var.
E işte dedim, bunları hep gündeme getirdik. Bu çevrenin berbat oluşunu. Buradaki ölen tavukların hepsini bu köpekler yedi bir parçaladı orada. Daha evvelki programda gösterdik ama hiç maalesef hiçbiri gelmez.